İçerisine yarım bardak şeker, bir kaşık da mısır nişastası koyup bunu pişirmeye alacağım. Ne kadar da su ilave edip, bir dakika şimdi şöyle şekerin, nişastanın bir yarım limonun da suyunu ilave ediyorum. Tadının güzel olması için bunu ilave etmek zorunda değilsiniz. Kabuğun kokusuna ama şu an mükemmel bir koku yayılıyor. Bu kadar pişirme yeterli. Şimdi bunu fırın kabına alacağız. Şimdi bunu borcama alıyoruz. Pişirdiğimiz şeftalileri. İçerisine şöyle bir avuç badem, bir avuç da fındık. Bir dakika dur.
O zaman bir dakika anne.
Bir avuç da fındık atalım. Biraz daha badem atalım Ömer. Aç bir. Bunu da bir döndürelim. Bu da bir tat versin. Döndür. Şimdi aslında bu tart hamuruna benziyor ama un yok. Normalde biz hamuru birleştirmeye çalışıyoruz ama burada hamuru birbirinden ayırıp kıtır kalmasını çalışıyoruz. Yani hamuru bitir, birleştirmeyeceğiz. Böyle uf, ufak ufak kalacak. Aslında bunun un miktarı belki bir tık daha az da olabilirmiş. Ama benim bu borcam kabım gözüme biraz küçük geldi. Şimdi böyle üzerine bu böyle kıtır kıtır olacak bir şey. İçerisinde de tereyağı var. Şimdi bu hazır. Bunu bu şekilde fırına vereceğim. Bunu şimdi çıkardım. İçinden baloncuklar çıkıyor. Çok sıcak. Biraz soğusun. Servis yapacağım.
Seviyorum. Baba.